bahçe kapısından sızdılar. Aralık kalmış neresi varsa hayatımın, bünyede bastırılmamış ne kadar isyan varsa oradan. Daha asitli bir yalnızlık için dilek tutuyorum şarkılara. Sıradaki benim şansıma diyorum, haberler başlıyor birden. Benden hazin biçimde bahseden, kumsalların istenmeyen kaç kum tanesi varsa önde gidinim her taz zikri akışta. Zayi makamında bestelenmiş yazılar kaldı abluda. Gitme diye yalan bile söylerim. Yerini söylerim ne saklamışsan kal diye. Bu yazı serin tutalım diye çıplak tenlerde. Gece yarısı tatlı bir soğukluk olsun diye her sevişme. Aramızdaki her üryan gelişme. Hem gidenedir bu şiir hem gelecek olana. O da biraz oyalanıp gider nasılsa. Hep haberler başlayacak biliyorum. Hangi şarkıyı seçsem şansıma. Şimdi şifa niyetine giriyorum sulara. Mavisine değil denizin. Sade tuzuna.